Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mukaddes. Ee, bugün e, tercih videolarımızın, serimizin son videosunu çekiyoruz. Aslında biz Ali ile birlikte daha önce bu videoyu çektik. Fakat internet bağlantısı sağ olsun bir problem çıkarmış ve ben buralara kadar geldim. Romanya'da çekiyorum şimdi videoyu ve Ali e, normalde sakallıyken daha yakışıklı arkadaşlar. Bu detayı belirtmeden geçmeyeceğim. Ali benim köylüm aynı zamanda. Yani aynı şey, Malatya'da aynı yerliyiz diyeyim. Sağ olsun kırmadı beni. Tekrar videoyu çekmek için geldi. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk arkadaşım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
Ya iyiyim ben de. Tatildeyim işte bir ay. Takılıyoruz.
Hadi.
Senin gibi değiliz tabii yurt dışında ama neyse.
Hadi bakalım. Yo yo, o kısımlara geleceğiz. Söylersin orada yok. İyisin iyisin falan deyip zorluyormuşum. <laughs> Tamamdır.
<laughs>
Hazırsan sorulara başlayayım Ali.
Başla arkadaşım.
Tamamdır. Şimdi Ali zaten başta önce bir kendini tanıt sen. Sonra da bize hangi sıralamayla girdiğini ve şu anki güncel sıralamaları söyle istersen.
Ee, ben şu anda dördüncü sınıfı bitirmiş bir öğrenciyim. Yani birazcık genel cerrahi ve dahiliyeden bitirmiş sayarsak onlardan kaldım. Onun dışında işte dört yüz altmış bir puanım vardı. on dokuz, on sekiz bin sekiz yüz, on dokuz bin civarında gelmiştim Erzincan Tıbb'a. Sonlarda gelmiştim. Böyle bizim zamanımızda yüz kişi alınıyordu. Ben seksen sekizinci giren. Pandemiyi saymazsak işte iki yıl, toplamda da dört yılım geçti.
Hı hı.
Bayağı yani öyle Erzincan yerlisi olduk ya.
<laughs> Şu an kaç binlerde alıyor peki?
Vallahi şu an yirmi iki binlerde ama bunlara çok güvenmemek lazım. Hani tıp kontenjanlarını takip ediyorsanız hani e, hani bin kişi artıyor, beş yüz kişi artıyor. Bir de şu anda özel tıpların da fiyatları yükseldiği için bu sıralamalar değişiyor.
Hmm. Evet, haklısın. Tamamdır. Şeyi sorayım. Erzincan'da temel bilimler eğitimi ve klinik bilimler eğitimi sence nasıl? Kolay mı, zor mu, yeterli mi, yetersiz mi?
Ha bak mesela bu e, ilk videomuzda bu bilgiler yoktu. Şimdi söyleyebilirim. E, temel bilim hocalar genel olarak iyi niyetli uğraşıyorlar. Onu söylememde bir sakınca yok. Gerçekten öğretmeye çalışıyor temel bilimlerdeki hocalar. Birinci sınıfta yirmi kişi kaldı. İkinci sınıfta altmış kişi falan bütünlemeye bıraktılar. Ama oradan da yirmi küsur insan kaldı. Herhalde üçler biraz daha yumuşak geçiş oldu. E, kontenjana göre düşünürsek yüzde seksen geçiyor. Hani çok da anlayın ya anla.
Hı hı.
yüzde yirmi tıp için bence çok biraz acımasız bir rakam ama sen daha iyi biliyorsun.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yani hocalar uğraşıyor. Öğrenmek için de imkanlar biraz daha arttı. Bizim geldiğimiz zamanki gibi değil. Yani okul biraz daha büyüdü, güzelleşti.
Hı hı.
Yani klinik bilimler Hocamız yoktu. Sivas'tan yardım aldık. Hacettepe'den de hocalar geldi. Malum kardeş okuluz Hacettepe'yle. İşte çocuk nöroloğu bayağı bir ders anlattı bize, eğitim verdi. Yani, yani imkanlarımız fena değil ama sonuç olarak tabii ki Erzincan'dayız ve biraz doğuda.
İmkanları falan nasıl temel bilimler için? Yani mesleki beceri laboratuvarları, histolojiler, anatomiler.
E, kadavramız ben şu anda da bildiğim kadarıyla kadavra yok. Biz kadavra görmedik. E, histoloji laboratuvarı vardı işte. Ya bayağı bir mikroskop vardı. Ya onlar vardı ya. Laboratuvarlar fena değil de yani maketler üzerinden anatomi. Kadavra bildiğim kadarıyla hala yok.
Hmm, Tamamdır. Tamamdır. Ee, peki şey sorayım şimdi. Ee, anlattın zaten. Bu arada ben hani Ali'den dolayı da biliyorum yani klinik bilimlerde bir pediatri kapanma durumu vesaire oldu. Ya bilmiyoruz. Hani şu an biz bu videoyu çekiyoruz ama hani gelecekte ne olur, her sene hoca gidiyor geliyor. Her fakülte için bu geçerli. Onun için bunu böyle her sene ekstra ekstra araştırıp ekstra sorularınız varsa sorarak ilerleyebilirsiniz. Ben internlüğü sorayım şimdi. İnternlük sizin okulunuzda nasıl? Zor mu? Kolay
Var gibi düşünüyorum. Hani canlı şahit olduklarım da var.
mı?
Mesela e, bir arkadaşımız Sivas Tıp'a geçmek istiyordu. Hocalar kızım nereye gidiyorsun? Bak burada da otur dersine çalış. Burada yakarlar adamı falan duydum yani. Burada internlük sanki biraz daha iyi.
Evet.
Sanki yani biraz daha iyi bence.
Hasta yoğunluğunuz bir tık daha az oluyor olabilir mi? Ondan dolayı bence olmuş olma ihtimali var. Çünkü mesela
Yok, yok yani çok tıklım tıklım. Bütün Türkiye'de olduğu gibi bizde de bir izdiham var.
hmm, evet, tamam o zaman belki o direkt şeydendir ya. Birazcık internlük e, düzeni değişiyor fakülteden fakülteye. Ee, şimdi şeyi sorayım ben. TUS başarısı sizin okulunuzda nasıl? Ee, ve TUS dershaneleri hangileri Erzincan'da mevcut?
Ee, iyilerden başlayayım. TUS dershaneleri var. Ee, offline TUS Data var, TUSEM var. Başka galiba bir iki tane daha var. Ben mesela TUS Data'ya kayıtlıyım.
Yüz yüze değil mi data sizde?
Ee, yüz yüze yani şu ana kadar yüz yüze değildi. Ama TUS Data mesela yeni bir yer yaptı kendine. Bayağı genişçe bir yer.
Hmm.
Hani bayağı bir, bir atılımlar var sanki TUS dershaneleri olarak. Ee, kötü kısma başlarsak ben birinci sınıftayken anatomi hocam demişti ki oğlum Kıbrıs'tan sonra en düşük sizsiniz. Hani biraz toparlayın kendinizi çalışın diyordu. Şu anki TUS başarımız da hani ancak bence bir iki gıdım daha yükseldiysek yükselmişizdir yani o kadar söyleyebilirim en fazla.
Hmm, anladım. Birazcık öğrenciyle alakalı bir şey. Bir de hani e, TUS dershanesinde bir hocanın gelmesi bazen çok etkili oluyor. Gazlıyor böyle. Hadi yaparsınız falan gibi. E, sanırım o birazcık doğu, çok doğu ya da çok periferi hoca göndermiyorlar. Çok yüz yüze yapmıyorlar. Bunun etkisi olabilir belki de.
Olabilir, haklısın. Yani.
Ee, şey sorayım. Erzincan akredite mi? Onu sorayım sana Ali.
Ya galiba akrediteyiz. Hani bunu arkadaşlar arasında hani sen de biliyorsundur. Yemekhanelerde böyle konular çok konuşulur. Almanca çalışan var. Bu okul akredite oldu mu? Yani e, şu anda söylediğim şey şehir efsanesi de olabilir ama akredite olduğumuzu düşünüyoruz.
Hmm, Bu okul bir vermiyor mu bu konuda size yani?
Yani
Bir bilginiz yok mu bu konuda?
ya pandemi öncesinde akredite olduğumuzu söyleyen hocalarımız vardı. Yani bundan dört yıl, üç yıl öncesinde vardı. Ya bence bu izleyenler için akredite olduğumuzu bilmekte, bilme, bir böyle bilmeleri daha iyi.
Hı hı.
Ya zaten işin içine girince şöyle oluyor. Biz Hacettepe ile kardeş okul olduğumuz için Hacettepe'nin müfredatıyla denk olduğumuzu da e, varsayarak yani o belgelerle birlikte yani dolaylı olarak akrediteyiz.
Anladım. Yani en azından şey olabilir hani bir problem çıktığında da atıyorum işte ulusal e, doktorluk için ya da ne bileyim atıyorum bir İngiltere'nin G M C'si için vesaire bir kabul alınır yani bir şey sonrasında kabul ettirilir gibi.
Tabii. Bu konuda bir problem olacağını sanmıyorum.
Tamamdır. Erzincan'da Türkçe tıp, İngilizce tıp ayrımı var mı peki?
Türkçe tıp. İngilizcemiz yok bizim.
Tamam. Bir hazırlık sınavı falan girmiyorsunuz o zaman. Direkt gidip başlıyorsunuz okula.
Hazırlık sınavı yok da belki İnönü'nde de vardır. Sen de biliyorsundur. Bu uzaktan eğitim İngilizce sınavlarından muafiyet.
Tamamdır. Tamamdır. Peki yurt ve ev imkanları Erzincan'da nasıl? Fiyatlar ne kadar? Bunu sorayım sana.
Şimdi bu cinsiyete göre değişiyor. Erkeklerden başlamak gerekirse. Ee, Erzincan'da ben bence erkeklere ev vermek biraz daha zor. Kız kadınlar biraz daha avantajlı bu konuda.
Hmm.
Ama erkek yurdu mesela kapasitenin çok üstünde bir yurt. Hani dört bin miydi, beş bin miydi? Çok çok yüksek bir rakam. Hani Erzincan'a yüz yıl yetecek büyüklükte bir yurt yapılmış. Ama o da sağlık kampüsüne çok uzak. Yani mecburen eve çıkmak gerekiyor.
Hmm.
Ee, kızlarda da şöyle. Kızların yurt sıkıntısı var. Hani çok sayıda kız öğrenci var ve yeterince yurt yok. Yani kızlardan hani böyle yurda başvurup da yurt çıkmayan insanlar oluyor maalesef. Ama onun dışında hani kızlar da ev bulmada bence erkeklerden biraz daha avantajlı Erzincan'da.
Hı hı.
Bir de Erzincan'da şöyle bir problem var. E, bilen var bilmeyen var söyleyeyim. Biz deprem bölgesi olduğumuz için bizim e, etrafımızda dört katlı bina yok. Hani bina sayısı ve kat sayısı biraz az.
Hı
Ya o konuda biraz sıkıntı olabilir.
hı.
Ev kiraları da e, son aldığım rakamı söyleyeyim. bir artı bir e, bin sekiz yüz bin dokuz yüz lira olmuştu. Bundan iki
Hı. Anladım. Anladım. Peki ulaşım nasıl? Rahat mı bu evden okula gitmeye falan böyle? E, ne kadar ulaşım ücretleri ne kadar?
Ya o konuda genel olarak zaten mesela tam bilet altı galiba, öğrenci bileti de iki buçuk lira olmuştu.
Hı. Hı.
Böyle nasıl söyleyeyim, tek vasıtayla varabiliyorsunuz her yere. Yani sağlık kampüsüne en azından. üç dört farklı otobüs e, hattı var diyeyim, güzergahı var işte.
Hı hı.
E, onun dışında burada çok fazla bisiklet kullanan var zaten. Mevsim değişince insanlar bisiklete biniyor. Yani çok net bir şekilde Erzincan'ın bitki örtüsü bir anda o iki tekerlekler oluyor. Yani ulaşım konusunda bir sıkıntı olacağını sanmıyorum ya.
Tamamdır. Ee, o zaman birazcık şehri sorayım. Şehrin diğer ücretleri nasıl sence? Hani e, böyle yemesi, içmesi, gezmesi vesaire. Erzincan uzak şimdi mesela e, puanı oraya tuttuğu için yazanlar olacak. Belki de batıdan, İç Anadolu'dan. Oradan oraya gitmek, otobüs fiyatları falan, ailesinin yanına gitmek için insanlar bayağı bir para verecekler. Şehrin içinde peki yemeye, içmeye, giymeye bunlar çok para harcayacaklar mı yoksa ortalamaya da az mı harcayacaklar sence?
Bence ortalamanın biraz üstünde harcayacaklar. Onu söyleyebilirim.
Hı
Ulaşım konusunda da şöyle, e, bundan iki gün önce Ankara tatilindeydim.
hı hı
E, Ankara Erzincan otobüs bileti şu anda dört yüz kırk liraya vurmuş durumda. Yani biraz sıkıntılı.
hı hı
E, ulaşım konusu şöyle, şehirler arası hani bir taraf Erzurum, bir taraf Ankara, İstanbul olduğu için o güzergah biraz hareketli. Yani sağa sola gitme konusunda rahat.
hı hı
Trabzon'a çok yakınız. Bu yüzden mesela bu Gürcistan Batum var.
hı hı
Belki biliyorsundur. Günübirlik turlar oluyor.
hı hı
Trabzon'a günübirlik turlar oluyor. Yani Erzincan'da aktiviteler genel olarak otobüse binip bir yere gitme üzerine kurulu. Yani şehir merkezi biraz daha gelişmesi lazım.
hı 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 hı.
Yine oturmalık yerler var ama ya neticede biz Malatyalıyız ya.
Anladım.
Bize yeter mi Allah'ını seversen ya.
<laughs> Peki, peki aktiviteler nasıl şehirde? Yani gelen kişi ne kadar sıkılır? Sıkılır da ne kadar sıkılır diye soruyorum bak.
Yani şöyle söyleyebilirim. Ee, bu sene bir dans kursu vardı bir. Ee, piyano çalan bir arkadaşım vardı. Bir şekilde bir piyano bulmuş ve piyano çalıyordu. Öyle bir şeyler de vardı. İki. Ee, bu Tunceli taraflarında kamp yapma alanları var. Hani oraya da gidip kalma gezme oluyor.
Hı hı,
Erzurum'da festivaller oluyor. Erzurum'la Erzincan zaten aynı il gibi. Yani bayağı birbirlerine çok yakınlar.
hı hı,
Yani çok fazla zaten tıp okuyan adam mecburen kütüphanede kalacak.
hı hı.
Yani biraz ya tabii ki bir İstanbul Ankara değil ama sonuç olarak insan bir hayata tutunuyor ya. Yapacak bir şey yok yani.
Ali, Ali bardağın dolu tarafına öyle bakıyor ki bu videoda. Geçen videoda bakın açık ve net bir şekilde şunu söylüyordu. Bizim bir caddemiz var. Ordu Caddesi değil mi? Öyle bir isim de öyle söylemişti sanki.
Evet evet. Allah Allah, tebrik ediyorum.
Or or- orada kafe var. Gidiyoruz, düşünüyoruz, içiyoruz. Son kütüphaneye gidiyoruz geri falan <laughs> böyle söylüyordu.
Keşke o videonun internet bağlantısı gitmeseydi dedim şu an içimden. <laughs> Tamamdır. Peki Erzincan Üniversitesi'nde şimdi tıpa geldi bu adamlar. Bir kulüplere tabii ki dahil olmaları gerekecek. Sence kulüpler yeterli mi? Varsa hangileri var? Memnun musunuz? Bunu sorayım.
Ee, bu Türk Misk vardı. İşte adını bilmediğim birçok kısaltmalı grup var.
Hı hı.
Bunu söyleyeyim.
Ulubat var diye biliyorum.
Bravo.
Çünkü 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 biz Ali ile Bat Kongresi'nde Samsun'da tanıştık.
Evet.
Oradan dolayı biliyorum. <laughs>
Yani böyle nasıl söyleyeyim sana? Okul WhatsApp gruplarında mesela sınıf WhatsApp gruplarında eee, falanca yerde şu tarihte kongre var dendiği zaman mutlaka dört beş kişi kendi arasında anlaşıp kongreye gidebiliyor.
Hı hı.
Ve epey de o işler eğlenceli oluyor.
Hı hı.
Tokat'a, Samsun'a işte orada Samsun'a karşılaşmıştık. Hani o işler fena değil. Ya burada e, yeni gelecekler için de söyleyeyim. Komite çıkışında herkes otobüslere, uçaklara binip kaçıyor. Yani siz de bu güruha katılacaksınız gelenler olarak. Bence iyi ya. Yani kulüp konusunda fena değiliz bence. Yani alt dönemler daha iyi.
Hı. Evet, alt dönemler tabii daha çok şey yapar. Leyla'dan sonra yok Erzincan'da. Mesela bunu söyleyeyim size. Açmak isteyen, dahil olmak isteyen varsa bizimle iletişime geçebilirler. Benimle yani. Oradan bunu da ekleyeyim ve e, son olarak son soruma geçeyim. Aslında çok bir sorum kalmadı. Bayağı da bir şey sormuş oldum. Ama tabii ki ekstra belki merak ettikleri olur arkadaşların. Yorumlara yazabilirsiniz. Senin eklemek istediğin, tavsiye vermek istediğin bu sıralamalarda kişilere neler var? Bunları sorayım sana.
Öncelikle tıp fakültesi yazmayın. Önce her her şeyden öte. Gerçekten çok yani
Sen bunu kaldığın için söylüyorsun falan diyormuş. <laughs>
yok ya. Benim çok acıklı şeyler oldu. Ben sana videodan sonra da anlatırım da. Ya elli dörtten bırakılır mı ya? Ama bu e, tıp fakültesi yazarken tabii ki şu anda e, Erzincan Tıp geliyor bir bakalım diye araştıranlar bu bilecek.
Evet.
Hani enseyi karartmamak lazım. Sonuç olarak bir devlet okuludur Erzincan Tıp. Hani kıymetini de bilmek lazım.
Benim gördüğüm kadarıyla parası olanlar e, özel bir yere gönderme derdinde oluyorlar, bir tık daha harcayacaklar. Olmayanlar Erzincan'a bakacaklar. Ya da olup ya ben aileme yük olmayayım acaba devlete mi gitsem diyenler olacak bu videoda. Onun için o kişileri ikiye bölerek tavsiye verirsen ve düşünürsen çok faydalı olur. Yani böyle birinin görüşüne ihtiyaçları var bence izleyenlerin.
Valla para konusunda gerçekten bir sıkıntıları yoksa bence özele gitmelerinde bir problem de yok.
Hı
Çünkü mesela şu anda on sekiz yaşına gelecek. Muhtemelen yirmi dördüne yirmi beşine kadar da Erzincan'da kalacak. Ya İçinde hep bir ukde de kalabilir.
hı.
Mesela Ankara'daysa, İstanbul'daysa geldiği yeri özleyebilir. Yani şöyle bir durum oluyor mesela. Bahar ayları geldiği zaman senin arkadaşların işte Olimpos'a, işte Çeşme'ye, Alaçatı'ya giderken sen Erzincan'da komitelere çalışacaksın. Hani bunu da düşünmek lazım. Ama mesela hani ailesinin parası yoksa ya da böyle ikilemde kaldıysa, ya ikilemde kalacak kadar zaten ailesinin parası varsa Erzincan'da Krallar gibi de yaşayabilirsin.
Hı hı.
Onu da söylemek lazım.
Tamam, tamamdır.
Yani
Anladım. Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
bir daha gidersen Romanya'ya beni de götür.
<laughs> Hadi bakalım. İnşallah demek istemiyorum. Romanya bana bir buçuk ay yetecek gibi görünüyor ama olur, tamamdır.
Tamam, kendine iyi bak o zaman.
<laughs> Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur. Merak ettiklerinizi ekstra sorabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. İyilikle kalın.